İstanbul Laleli'de sabahın erken saatlerinde döviz bürosu çalışanı silahlı gaspa uğradı. Çantada bir buçuk milyon lira vardı. O gitti, döviz bürosu çalışanı da bacağından yaralandı.
İstanbul'da büyük soygun. Döviz bürosu çalışanlarını dükkanın önünde vuran çete üyeleri içinde bir buçuk milyon lira olan çantayı alıp kaçtı. Dükkanın diğer çalışanları peşlerinden koştu ama gaspçılar hızlıydı.
Ölümüne gittik onlara. Ya keşke arkadaşlarımıza bir şey olmasaydı, bize olsaydı.
Fatih'teki döviz bürosu kepenkleri açalı henüz birkaç dakika olmuştu. Ama hafta dükkan sahibi ve çalışanlar için kabus gibi başladı.
Döviz bürosunun iki çalışanı yolun karşısında bulunan ana döviz bürosundan yaklaşık bir buçuk milyon lirayı çantayla yaya olarak buradaki döviz bürosuna getiriyorlardı. İşte silahlı soyguncular da onları takipteydi. Çalışanlar tam bu noktaya geldiklerinde ise soyguncular silahlarını çıkardılar ve peş peşe tetiğe bastılar.
Döviz bürosunun iki çalışanı yaralandı, yere düştü. Dört kişi olan şebeke üyelerinden biri içinde bir buçuk milyon lira olan çantayı aldı. Soygun anında cadde oldukça kalabalıktı. Silah seslerini duyan yayalar sağa sola kaçıştı. Döviz bürosunun çalışanı onları kovalamak istedi ancak silah ona doğrulunca peşlerinden gidemedi.
Ben burun buruna geldim. Ben peşlerine de koştum ama bir türlü bir şey yapamadım.
Silahlı soyguncular içi para dolu çantayı gasp ettikten sonra yabancı plakalı araçla olay yerinden kaçtılar. İşte buradaki otoparka gelip o aracı buraya park ettiler. Daha sonra yaya olarak ara sokaktan izlerini kaybettirdiler.
Paraları taşıyan kurye ve yanındaki mesai arkadaşı yaralandı. Hayati tehlikeleri yok. Polis bir buçuk milyon lirayı gasp eden şebeke üyelerinin peşinde.